Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte günlük vlog çekiyorum ve ben bu videoyu gerçekten çok seviyorum. Çünkü sizlere böyle her anımı paylaşıyorum. Yani hep beğeniyorum. O zaman sizleri bekletmeden videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar videoma geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomu izledikten sonra like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi o zaman şimdi biz pazara gidiyoruz arkadaşlar. Sizlere orada görüntüleri göstereceğim. Hadi o zaman biz yola gidiyoruz. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi biz pazardan geldim. Ve ben sinirli bir şekilde geldim. Bunu eve gidince sizlere anlatacağım. Şimdi biz marketteyiz. Ve ben bir şey alacağım. Kağıt alacağım. Kopya kağıtları. Çünkü bana gerçekten video içeriklerini yazarken veya başka bir videolarda bana gerçekten çok gerekli oluyor. Şunlardan alacağım. Zaten içinde çok var. Şöyle bir şekilde ay, alamıyorum ve aldım. Şimdi bakalım gidiyoruz. Bu sefer artık hiç utanmıyorum arkadaşlar. Kim bakarsa baksın. Hiç utanmıyorum. <laughs> Böyle yani. Bakın burada ekmekler var. <laughs> Soğan aldık. 2 tane yağ aldık arkadaşlar. Şunların ismini bilmiyorum arkadaşlar. Bunlardan 2 tane aldık. Bunu TikTok'ta sürekli görüyorum. Bundan mutlaka deneyeceğim. Ve spagetti aldık. Arkadaşlar böyle lahmacun alıyoruz. Bir kutuda 2 tane var. Ve gerçekten bayağı iyi bunlar. Sizlere de Almanya'da olan arkadaşlarımıza tavsiye ediyorum. Böyle domates sosu aldık.
Arkadaşlar şimdi sizlere bir şey tavsiye edeceğim. Ben 4 köşeli ekmek aldım. Üzerine Nutella sürüyorum ve çok güzel oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. Yani mutlaka deneyin. Nutella'mı tabii ki unutmadım. Bunu da buraya koyuyorum. Süt aldık. Bu aralar kameramın ısısını çok beğeniyorum arkadaşlar. Çok güzel çekiyor yani. Evet. Ve puding aldık arkadaşlar. Bu reyonda kedi mamaları var ama kedim olmadığı için maalesef alamıyorum. Olsaydı alırdım. Bakın burada. Böyle. Bu şarkıya takıldım. Belçim belçim sen diyorum. Diyor diyorum. Yani gördüğünüz üzere artık hiç utanmıyorum arkadaşlar. Bunu kendime alıştırdım yani. Kasaya geldik ve gidiyoruz. Sıradayız. Şimdikten Noel Baba şeylerini çıkarmışlar arkadaşlar. Yılbaşına özel tabi. Bunların içinde çikolatalar falan var. Evet yani.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Aslında biz geleli 3-4 saat geçti. Fakat ben hiçbir şey yapmadım. O yüzden videoyu da açmadım. Biraz geç oldu, gördüğünüz üzere karardı. Şimdi ben ödevlerimi yapacağım. Ben hep böyleyim arkadaşlar. Geç saatlere bırakıyorum. Bazen unutabiliyorum. Evet. <laughs> Şimdi ödevlerimi yapacağım. Sizlere de göstermek istedim. Konumuz İngilizce. Şöyle göstermek istiyorum. Konumuz neydi? Şimdi onun Türkçesini bilmiyorum. Ama belki İngilizce biliyorsanız şöyle bir şey. Mesela simple past ve simple past, simple past. Mesela bir tane okuyayım buradan. Ne okuyayım? Yanlış sayfayı göstermişim bu arada. 299. sayfaya gidiyorum. Hangiydi? Infinitive, simple past and <laughs> evet İngilizce diyorum. Hep didn't koyuyoruz. Ben şimdi anlatamayacağım arkadaşlar. Öğretmen olduğum için anlatamayacağım. İşte bir tane konu var, onu yapacağım. O zaman şimdi ben yapmaya başlıyorum.
Arkadaşlar maalesef çok kısa bir süre, yani 5-10 dakikadır şurada bakıyorum ve hiçbir şey anlamıyorum. Yani anlamıyorum dediğim, şimdi şurada şöyle simple past şeyleri var. İşte ödevler var arkadaşlar. Buradan kitaptan bakıp onların diğer kelimelerini yazacağız. Onlara benzeyen kelimelerini. Fakat bu kelimelerin birçoğu burada mevcut değil. O yüzden şimdi ben ne yapacağımı bilmiyorum. O yüzden ben bu ödevleri bırakıyorum. Yarın öğretmenime mutlaka 9-10 gibi yazarım diye düşünüyorum. Yazacağım. Diyeceğim ki ben anlamadım böyle böyle, o da bana yazsın yani. Ben yani <laughs> neyse. Şimdi ise ne yapacağım arkadaşlar? Demin videoyu çekeceğim için şimdi tripodu aradım. Yani öyle bir aradım ki bir de bayağı bir eşya gördüm. Video eşyaları. Ben dedim ki bu videoları ben niye çekmiyorum? Bir sürü video vardı ki aklımda. Hepsini unutmuşum arkadaşlar. Şimdi unutmamam için onları kağıtlara geçireceğim arkadaşlar. Evet yani. O yüzden şimdi birazcık toparlıyorum. Birazcık değil, hepsini toparlıyorum. Sonra tekrar devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben tekrardan geldim. Şimdi bu kutuda ne olduğunu göstereceğim. Bildiğiniz üzere bugün markete gittik ve size demiştim ki copy kağıtları aldım. Bilmiyorum öyle mi deniyor. Yani bilgisayar için böyle beyaz kağıtlar aldım. Bilgisayarda yazdığım şeylere rob çıkaran şey kağıtlardan. Bunlar bana bildiğiniz üzere gerekiyor demiştim. Ve onları bir tane kutuya koydum. Bakar mısınız? Bende de evde vardı bir de. Bakar mısınız? 500 tane var. Eve gelince gördüm. 500 tane içinde varmış. Şöyle bir şekilde. Şimdi buradan çizgili almak istiyorum. Ve bulamıyorum. Nerede? Buralarda olması gerekiyordu. Heh, buldum. Birkaç tane alacağım. Hop, aldım. Şimdi bunu tekrar kapatıyorum. O kadar ağır ki arkadaşlar, buraya getirene kadar içim çıktı. Evet. Ve buraya koydum ben onları. Bakın birçoğu burada. Bir dakika, şöyle yapalım. Yok, böyle yazılıyor değil mi? Evet. Bekleyin arkadaşlar.
Evet. Bir de tabii ki bunları yazarken ben düşünüyorum. Yeni yeni fikirler düşünüyorum. Ve çok güzel video fikirleri var aklımda. Sizlerin de istediğiniz videoları çekmemi istiyorsanız mutlaka yorumlarda belirtin. Ben zaten seve seve mutlaka sizlere bu videoları çekerim arkadaşlar. Hadi o zaman başlıyorum. Arkadaşlar sizlere harika bir haberim var. Şimdi video düşünmek için, birazcık düşünmem için videoyu durdurdum. Şöyle bir şey oldu. Annemin telefonundan gittim baktım. Bir tane video buldum. Kadınlar Günü için anneme hediyem diye bir tane video yayınlamıştım YouTube'a bildiğiniz üzere. Beni önceden takip eden arkadaşlarımız mutlaka bilir. O videoya ne gelmiş? Reklam gelmiş arkadaşlar. Gerçekten çok mutlu oldum. Reklam girmiş. O yüzden çok heyecanlandım. YouTube bunu kendi koymuş. Mutlaka bakabilirsiniz. Öpüyorum. Şimdi ben işime devam ediyorum. Haydi o zaman geçtik. Evet arkadaşlar, şu ana kadar tam tamına 9 tane video fikri aklıma geldi. Bunlar demek oluyor ki <laughs> sizlere 2 ay, doğru hesaplıyorsam 2 ay video mutlaka var arkadaşlar. Her hafta attığım için birer olarak sayıyorum. 2 ay video var yani, ondan garantiyim. Şu ana kadar 9 tane geldi aklıma. Mutlaka yarın tekrar oturup bir saat falan düşüneceğim ve YouTube'da biraz gezineceğim. Bakalım diğer içerikleri yani bir yazacağım. Ve çekmek istiyorum aynı zamanda. Kanalımda bakıyorum en son çektiğim videolarıma, en eski videolarıma ve onlardan tabii ki bir tane daha, bir iki tane daha çekebiliriz. Neyse, şimdi ben artık videomu kapatayım arkadaşlar. Birazcık kısa bir video oldu. Ben bunu fark edebiliyorum. Ama bugün böyle cumartesi Hiçbir şey gerçekten yapmadım. Onun dışında Instagram'da canlı yayın açtım. İşte sohbet falan yaptık. Sonra kapattım. Evet yani. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.